Merhaba arkadaşlar, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu gördüğünüz çok şık ve çok güzel kare motif örneğini öğreneceğiz. Gördüğünüz gibi inanılmaz şık, çok ağır bir görüntüsü var. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. Arkası da bu şekilde. Ben birkaç renk kullandım. Renk kombinasyonunu istediğiniz gibi ayarlayabileceğiniz bir model. Trabzanlardan ve sık iğnelerden oluşan gerçekten çok hoş bir model. Arkadaşlar hemen tığımı göstermek istiyorum. Ben yine 2 numara ve 1.75 milimle ördüm. 2 numaralı tığımı bulamıyorum. 2,5 numaralı tığımı Mia bir yere atmış. Şu anda sokağa çıkma yasağı olduğu için de yenisini alamıyorum. Ve şu anda Cotton Gold iplerimi bu tığ ile yapıyorum. Biraz sıkı oldu. Ama sizler normalde 2 veya 2,5 numarayla örebilirsiniz. Bu şekilde bebek battaniyesi biraz sert olacaktır. Daha yumuşak olması için birkaç numara daha büyük örülmesi gerekiyor. İplerimi zaten söylemiştim. Cotton Gold ip. Şu anda değişik renklerle yapacağım. Dediğim gibi renkleri kendiniz kombine edebilirsiniz. İstediğiniz örgülerinizde rahatlıkla da kullanabilirsiniz. Yatak örtüleri, kırlentler, bebek battaniyeleri, yelekler, bluzlar yapabilirsiniz. Hemen lafı fazla uzatmak istemiyorum. Hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle sihirli halkamla başlayacağım. Şöyle sihirli halkamı tutuyorum. Tığımı içinden geçirdim. 1, 2, 3, 3 tane zincirimi çektim. Başını doladım. İkili trabzan yapıyorum. Araya 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3 zincir. Başını doluyorum. Tekrar aynı yere batırıp ikili trabzan. Başını doladım. Tekrar aynı yere batırıp ikili trabzan. Bakın 2 tane ikili trabzan, 3 zincir, 2 ikili trabzan, 3 zincir şeklinde yuvalar yapıyoruz. 1, 2, 3. Tekrar 2 tane ikili trabzan yan yana. 1, 2, 3. Tekrar batırdım. 2 tane ikili trabzan yaptım. Bakın bu şekilde ikili trabzan gruplarım 1, 2, 3, 4 tane oldu. Yuvam 3 tane oldu. Dördüncü yuvamı yapmak için sihirli halkamın ortasını şöyle küçültüyorum.
Ve 1, 2, 3 zincir çektim. İlk çektiğim zincirin tam tepe noktasına batırıp kaydırma yöntemiyle kapattım. Bu şekilde çiçeğimin ortasını yapmış oldum. Şimdi ben bu boşluğa girmek için hemen şöyle yandaki trabzana batırıp kaydırma yapıyorum. Hemen boşluğa battım. Bir sık iğne yaptım. 1, 2 zincir çektim. Başını doladım. Üçlü bir trabzan yapıyorum. Başını iki kez doladım. Aynı yuvaya battım. Önce bir ilmek çekiyorum. Sonra 2, 2, 2 diyerek dörtlü bir trabzan yaptım. 1, 2 zincir çektim. Başını iki kez doladım. Tekrar aynı yere batıp önce bir, sonra 2, 2, 2 diyerekten dörtlü trabzan yaptım. Başını bir kez doladım, battım. Üçlü trabzan. Başını doladım, battım. 2, 2 ilmek çekerek ikili trabzan yaptım. İlk yaprağımızı yapmış olduk. 1, 2 zincir çektim. Başını doladım. Hemen önümdeki yuvanın içine battım. İkili trabzan. Başını doladım. Üçlü trabzan. Başını iki kez doladım. Dörtlü trabzan. Araya iki zincir. Başını iki kez doluyorum. Tekrar batırıyorum. Dörtlü trabzan. Başını doladım. Üçlü trabzan. Başını doladım. Aynı yere batırarak ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir. Hemen diğer yuvaya batırıp ikili trabzanla devam ediyorum. Toplamda 4 yaprağımız olacak. Sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, 4. yaprağımı bitirdim. Tekrar 1, 2 zincir çekiyorum ve 1, 2, 3. zincirin tepesine batırıyorum. Kaydırma yöntemiyle kapatıyorum ve çiçeğimiz bitmiş oluyor. Bir zincir çekerek ipimi kesiyorum. Şimdi bir üst sıraya geçmek için şöyle çok güzel bir yeşil rengim var. Onu denemek istiyorum. Hemen ipimi bir düğümüme attım. Şöyle bakın. Tam şu köşelerden değil de şöyle tam bakın iki zincir çektiğimiz tam geçiş noktasına batırıyorum. Şöyle kenara çekelim.
1, 2, 3 zincir çekiyorum. Hatta 4 zincir çekelim. Başını dolayalım. 1, 2, 3. Üçlü bir trabzan yaptım. Şimdi buraya başını iki kez doluyorum. Üçüncü trabzanı dörtlü yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Uzatarak yaparsak daha iyi olur. Bakın ben mesela uzatamadım. Daha uzun olması lazım burası. Şöyle 1, 2, 3, 4. Bakın böyle daha uzun oldu. Daha sonra iki tane üçlü trabzan. Pardon, pardon. Yine kafa karıştı. Aralara birer zincir çekeceğiz. Bakın 4 tane zincirimi çektim. Üçlü trabzanımı yaptım. Araya bir zincir. Başını iki kere doladım ve dörtlü trabzan yaptım. Kusura bakmayın ne olur. Tekrar bir zincir çekiyorum. İki tane üçlü trabzan yapıyorum. Bir zincir aralara çekerek. Evet. Bu şekilde aralara bir zincir çekiyoruz. Burada tamamen unutmuşum. Hemen iki zincir çekiyorum. Bakın şu köşeye hemen sık iğne ile bağlıyorum. İki zincir çekiyorum. Bakın gene kenar bölümüne geldim. Üçlü trabzan. Araya bir zincir. Tekrar bir üçlü trabzan daha. Araya bir zincir. Başını iki kez doluyorum, batıyorum. Bu sefer dörtlü trabzan yapıyorum. Araya bir zincir, üçlü trabzan. Araya bir zincir, tekrar bir üçlü trabzan daha yapıyorum. Şimdi kafanız karışmasın. Bakın araya bir zincir çekerek iki tane üçlü trabzan, tekrar araya zincir çektim, dörtlü trabzan, araya zincirler çekerek iki tane yine üçlü trabzan yaptım. Toplamda 5 trabzanımız oluyor. Araya iki zincir çekiyorum ve hemen şuradaki iki zincir çektiğim bölüme bağlıyorum. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, sıra sonuma gelmek üzereyim. Burada köşemi yaptım. Dördüncü köşemi, iki zincir, hemen iki zincir olan bölüme bağlıyorum. İki zincir çekiyorum ve bakın 1, 2, 3. zincire kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Şimdi burada ipimi kesmiyorum. Bir zincir çekiyorum. Ve bakın hemen dibine batıyorum. Bir sık iğne. Artık sık iğne bölümlerimize geldim. Bakın araya batıyorum.
Trabzan tepesine batırıyorum. Araya batırıyorum. Bakın şurada 1, 2, 3. trabzan tepesine 3 tane batırıyorum. 1, aynı yere batırdım. 2, aynı yere batırdım. 3. Köşe yapıyoruz burada. Tekrar ara bölüme battım. Trabzan tepesine battım. Araya battım sık iğne. Trabzan tepesine battım sık iğne. Şurada iki zincir çekmiştik. O iki zincirin hemen arasına batıp iki tane sık iğne yaptım. Sık iğnenin tepesine batırıyorum. Bir sık iğne, iki zincir arasına gördüğünüz gibi iki sık iğne. Trabzan tepesine battım, sık iğne, araya sık iğne, trabzan tepesine, araya ve bakın üçüncü trabzan tepesine de 3 tane sık iğne yapıyorum. 2 ve 3. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuma geldim. Önümdeki iki zincir arasına da iki tane sık iğnemi yapıyorum. Ve ilk yaptığım sık iğnenin tepesine batırıp kaydırma yöntemiyle bu sıramı kapatıyorum ve bu şekilde bu sıram bitmiş oluyor. Hemen ipimi kesiyorum. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Bu bölüm bu şekilde oluyor. Ve hemen şöyle koyu pembe bir ipim var. Hemen onu aldım. Şöyle tam 3 tane sık iğnenin üçüncüsüne, ikincisine batıyorum. Şöyle tam ortasına batırdım. Bir, aynı yere batırdım. 2 tane sık iğne yaptım. Tek tek batırıp sık iğne yapıyorum. Şu şekilde. Sık iğnelerin üzerine tekrar tek tek batarak sık iğne yapıyorum. Şuraya gelene kadar. Evet.
Tığım ince olduğuna bayağı sık oluyor. Bakın tam şunun tepesine geldiğimde şöyle bakalım tam orası mı? Şöyle tekrar batıyorum. Tam oraya geldiğimde şuraya şöyle bir türlü kestiremedim onun yerine. Evet, şu trabzan. Bakın şu trabzanı yapmıyoruz. Hemen başını doluyorum. Şu alttaki sık iğneye tığımı batırıyorum. Ve şöyle ikili trabzan yapıyorum. Evet. Ve o arkadaki sık iğneye batmıyorum. Onun yanındakine batıp devam ediyorum. Bakın bu şekilde olacak. Yine tek tek sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. Köşeme geldiğimde yine tam ortaya geldiğimde, yani 3 sık iğnenin ikincisine geliyorum. Ve yine buraya bir tane yaptım. 2, aynı yere 3 tane sık iğne yaparak yine burada bir köşe oluşturuyorum. Eğer köşeniz çok sivri olmuyorsa 4 tane de yapabilirsiniz aynı yere şu şekilde. O size kalmış. Bu şekilde devam ediyorum. Sık iğnelerimi şu bölüme gelene kadar. Gerçekten aslında yapımı çok zevkli. İlk bu şekilde seyrettiğinizde kafanız karışabilir. O yüzden önce seyredin. Modeli bir kavrayın. Ondan sonra videoyu izleyerek devam edebilirsiniz arkadaşlar. Direkt videoyu izlemeden benimle birlikte yapmaya çalışırsanız kafanız karışabilir. Bakın tam tepesine yapmıyorum. Başını doluyorum. Burada ikili trabzan yapıyorum. Hemen o yapmadığım sık iğneye değil, onun yanındakine batıp sık iğnelerimi devam ettiriyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuma geldim. En son sık iğneme battım. Buraya 2 sık iğne yapmıştık. 2 tane daha yapıyorum ya da ipinize göre 3 tane yapabilirsiniz. Yani toplamda 3 tane, ben 4 tane yapmış oldum. İlk yaptığım sık iğnenin tepesine batırıp kapattım. Bir zincir çektim. İpimi kestim. Bu sıramızda bakın şu şekilde oldu. Gerçekten çok hoş görünüyor. Bu şekilde bile kullanabilirsiniz eğer çok büyütmek istemiyorsanız. Hemen şöyle koyu bir krem ipim var. Hemen onu denemek istiyorum. Şimdi bu bölümde Şu trabzanları yapmıyoruz. Hemen şöyle bir köşeden başlamak istiyorum. Yine ortadan iki tane aynı yere sık iğne yaptım. Ve bu şekilde arkadaşlar tüm sık iğnelerin tepelerine birer tane sık iğne yaparak diğer başa kadar devam edelim. Buraya hiçbir şey yapmıyoruz. Tam tepesine de sık iğne yaparak onun üzerinden geçeceğiz. Oraya artık bir şey yapmıyoruz. Bu bölümde sadece sık iğne. Bakın buraya geldim. Tepesine batırıyorum. Sık iğne yapıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Bu sık iğneler gerçekten çok güzel bir hava veriyor motife. Ben doğrusu çok hoşuma gitti. Bayıldım. Umarım sizler de seversiniz. Daha önce de hiçbir yerde gördüğümü hatırlamıyorum bu modeli. Eğer varsa muhakkak yorumlarda belirtin. Bakın tam köşeme geldim. Yine buraya 1, 2, 3, pardon aynı yere batmadık. Aynı yere 4 tane yapıyorum arkadaşlar. Aynı yere 4 tane sık iğne yapıp yine tekrar tüm sık iğnelerin tepelerine batarak devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bu sıramı da bitirmek üzereyim. Tek tek batıyorum ve en son 2 tane sık iğne yaptığım yere gelip 2 tane daha sık iğne yapıyorum aynı yere. Toplamda 4 tane sık iğnem oldu. Ve ilk yaptığım sık iğnenin tepesine batırıp kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum ve diğer sırama geçmek istiyorum. Bakın bu sıramızda bu şekilde oluyor. Gerçekten çok hoş. Hemen şöyle çok açık bir turuncum var. Şu anda elimde olanlarla bir renk kombinasyonu <laughs> yapıyorum ama umarım güzel olur. Sizler daha güzellerini yapacağınıza eminim. Hemen bu sırama geçiyorum. Herhangi bir köşeden başlıyorum. Yine şöyle tam köşeye battım. O kadar sıkı ki tığım küçük olduğu için tığ bile zor batıyor. Çok sıkı yaptım. Yine aynı köşenin içine Köşe burası, yana batmışız biz. Köşenin içine 4 tane yapıyorum arkadaşlar. Şöyle 3, 4. Tekrar tek tek trabzanların, sık iğnelerin tepesine batırarak sık iğne yapmaya devam ediyorum. Tam şu ortaya gelene kadar devam edelim. Bakın tam ortaya geldim. Tam tepe noktasına şöyle bir eksik yapalım bakın. Tam tepesi burası. Hemen başını doladım. Bakın aradan batırıyorum. Şu ikili trabzan yapmıştım. Tığımı hemen arasından sokuyorum ve ikili trabzan yaparak yukarı çıkıyorum bu şekilde. Hemen devam ediyorum. Köşeye gelene kadar devam edelim sık iğnelerimizi. Bakın tam köşe noktama geldim. Şöyle bir daha yapıyorum. Bakın tam ortası burası. Ortaya battım. 1, 2, 3, 4. Aynı yere 4 tane sık iğnemi yaptım. Ve yine tek tek sık iğnelerin tepelerine batmaya devam ediyorum. Şuraya gelene kadar devam edelim. Bakın yine trabzan bölümüme geldim. Başını doladım. Şuradaki ikili trabzanın şöyle yakından göstereyim. Şöyle arasına batıyorum. Şu şekilde ikili trabzan yapıyorum. Ve bakın arkasında boş bir tane sık iğne var. Ona değil, onun yanındakine batıyorum. Ve bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Evet arkadaşlar, sıra sonuma geldim. İlk yaptığım sık iğnenin şöyle tepesine batıyorum. Kaydırma yöntemiyle kapatıyorum ve ipimi kesiyorum. Bu sıramı da bu şekilde bitirmiş oluyorum. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Bakın gerçekten çok hoş görünüyor. Umarım sizler de beğenirsiniz. Son sıramızı şöyle gri renkle bitirmek istiyorum. İnşallah uyumlu olur. Hiç bu renkleri denememiştim. Şimdi son sıramızda artık sık iğne yapmıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Hemen köşeme batıyorum şöyle. Biraz sıkı nasıl batacaksam. Evet. Şöyle tam köşe. Evet. Şöyle 1, 2, 3 tane zincir çektim. Başını doladım. Aynı yere İkinci ikili trabzanımı yaptım. Daha sonra burada arkadaşlar şöyle her sık iğnenin başına batırarak birer tane ikili trabzan yapıyorum. Sadece köşelerde tam ortalarda 4 tane yapacağız. Eğer çok kasma yaparsa 2 tane ikili trabzan, bir zincir, daha sonra 2 tane ikili trabzan yaparsınız. Ben şu anda çok sıkı yaptığım için farklı iplerde kasabilir. O yüzden köşeleri kendiniz eğer kasma yaparsa ayarlayabilirsiniz. Kasma yaptığı anda zincirle köşeyi rahatlatabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar köşeye kadar devam edelim. Bakın arkadaşlar tam köşeme gelmek üzereyim. Köşeme gelene kadar yine ikili trabzanımı yapıyorum. Bakın tam köşem burası. Battım. 1 2 3. Dediğim gibi kasma yaparsa 2 tane ikili trabzan, bir zincir, 2 tane ikili trabzan daha aynı sık iğnenin içine yapabilirsiniz. Bu şekilde bakın. Ben burada arada zincir koymadım. Bu şekil çünkü benim çok hoşuma gitti. Şöyle oval şekli. Siz yine köşe kısmını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Bakın köşe bayağı güzel oluyor böyle. Evet arkadaşlar sıra sonuma geldim. Burada iki tane trabzan yapmıştık. Yine aynı yere batırıp iki tane ikili trabzan yapıyorum. Ve ilk yaptığım zincirin tepe noktasına batırıp kapatıyorum. Dediğim gibi çok bollaşma olursa 3 tane ikili trabzan yapabilirsiniz. Çok daralma olursa da kendiniz ayarlayabilirsiniz. Köşe kısımlarını ipinizin kalınlığına ve inceliğine göre köşe kısımları dar veya bol gelebiliyor maalesef. Evet, bu şekilde hemen üstün körü ipimi saklamak istiyorum. Model gerçekten çok şık. Tüm örgülerinizde kullanabileceğiniz gerçekten çok şık bir model. Yeleklerde, yatak örtülerinde, bebek battaniyelerinde kullanabileceğiniz çok hoş, çok güzel bir model. Şimdi hemen diğerini göstermek istiyorum. Ben birazcık buhar bastım buna. O yüzden bu kadar düzgün görünüyor.
Bunun kenarlarına 3 tane trabzan yaptım. Buna 3 tane yaptık. Buna 4 tane yaptım. O yüzden biraz kıvrılma olabilir. Siz yine de 3 tane yapın. Bu sanki biraz fazla geldi. 3 tane yapalım kenarlara. Ve dediğim gibi ılık bir buhar göstermeniz gerekiyor ki bu kadar düzgün görülebilmesi için. Evet arkadaşlar, <laughs> 24 dakika olmuş. 24 dakika nasıl geçti inanın hiç anlamadım. <laughs> Çok çabuk geçiyor maalesef zaman. Ben herhalde bir 15 dakikada anlatırım diye düşünüyordum. Ama 24-25 dakika oldu hatta. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, hemen abone ol kısmının yanındaki zil butonunu tıklamayı unutmayın. Videoların devamı için de bu videoların paylaşımı, beğenimi ve özellikle yorumlarınız çok önemli. Böylelikle tüm örgü severlere ulaşmış oluyoruz. Sizleri çok seviyorum. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki çok şık örgülerle görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.